<laughs> Mafik senin Allah belanı.
Ha önceki iki kere git. İki kere hangisi oluyor ya? Bu mu? Tamam.
Oh shit.
Tamam bu lan bu, bu lan bu diyoruz ya.
Duygu muygu kalmadı içimde.
<laughs> O ne ya?
O neydi lan?
O ne ya harbiden?
Oğlum vuramıyorum, bir orada oraya bir orada oraya atıyorlar bunu.
Bak şimdi bak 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 bak.
Bu benim oynayışım değil mi ya? Bu benim oynayışım değil mi? Öteki tarafta uyanmalı GTA.
Ameno. Kimene.
Dolar düşüyor abi. Geldi mi onun haberleri?
Abi dolar düşüyor ama bence tekrar yükselir o.
Amerika'da ne kadar dolar?
Allah aşkına nasıl bir tepki verecek?
Babam ne diyor biliyor musun? Şey diyor. Amerika'da mesela gideceksin diyor, Amerika'dan dolar alıp geleceksin diyor, orada ucuz diyor. Onların parası diyor. Babamın mantığı mesela öyle.
O şey demek istiyor.
Babamın mantığı öyle.
Dolar olarak geleceksin
Yok bildiğin TL ile gidip alacağım.
Gerizekalı. Kankam vurdum rahat. Kalk lan kalk. Eray.
Kanka dur, keyif yapıyoruz orada ya.
Efendim dayı.
Kenan benim poşuyla kutuyu çıkarıp bombacı gibi takılıp polisleri kendime çeken mi?
Dayı sen kafayı mı yedin Allah aşkına, bir rahat dur artık ya.
Oğlum seni kurtaracağım, polis tutmuş seni.
tamam Birazdan.
Solun üstüne, sol nickine. Ha yaz şimdi, ben aktifim yaz.
Abi çok iyi.
Türk müsün yazayım mı?
Her yer tarafında C4'tayız.
Türk müsün? <laughs> Benim chatime çok sık yazılan. Türk müsün? Türk müsün?
Cinsel tercihin hangi cinsel?
Eşek sikiyorum ben.
Evinde oturup yayını seyrederken sıkılmasından farklı bir sıkılması yok yani.
Ne?
Hatta daha az sıkılıyor olması gerekiyor.
Ne dedi?
Sıkılıyor olması gerekiyor.
Anlamadım ki. Sıkılmıyorum. Anlamadım ki. Ha, sıkılmıyorum seninleyken hiçbir zaman. Ben de kelimeyi anlamadım direkt.
Abi çocuğun birisiyle şey de harbiden yani şimdi bulsam yine gırtlağını sıkacağım birinin. Olayını anlatmam.
Selamun aleyküm.
Abi.
Senin anana.
Adam çok güzel oynadı. Çok güzel oynadı. Çok iyiydi Ali. Çok iyiydi Ali. Bir tanesi de karaya vurmuş.
Dur Kahro sessiz ol, korkuyor dur. Ben onun dilinde konuşacağım dur. Aa yüce gidiyor lan.
Abi çok iyi ya. <laughs> Bir de çağırırken de diye çağırıyor ya, düzeltmeye çalışıyor. Çok iyi ya.
Sen Ali nereye bakıyorsun? Durduruyorsun videoları? Sen bu videoyu durdurunca neden hep ben kötü duruyorum ya?
Senin genel oğlum bak, aa bir daha bak. Al. Şurada durdurayım bak şimdi. Bir daha dur.
Bir daha
Bak. Olmuyor oğlum.
Öyle de demezsin ya bu arada. Abi öyle de demezsin.
They ask you how you are, you just
Ya ne şaka adam ya. Altın Kaya sana lan Kemal'e laf atma sikerim. Bir daha bana bağış atarsan senin ananı sikerim.
Klasik sinirlendi.
İsim soy ismini. Piç kurusu. Burası Kemal'in yayını mı lan? Siktir git.
Oha! Burası Kemal'in yayını mı lan diyor bir de. <laughs> Allah'ım yarabbim. Acaba benim chat'i görse ne yapar? Gerçi benim chatim komik abi. Hani küfür müfür dedim. Komik. Direkt chat komik ya. Absürt bir şekilde bu oluşum komik oldu. Kedinin içine mi geğirdi? Yo değil mi? Yo çok komik chatim benim. Benim chatim gayet komik. Lütfen benim chatime laf etmeyin ha. Çıkra yazıyorlar gülüyorsun. Ya tamam o da olabilir. Ben her şeyi komik algılıyor olabilirim ama bana komik gelmesi onun komik olduğu anlamına geliyor. Annadeniz Şaylan'ın atasözleri ve deyimler. Bugün de bir tweet attım. Akıl yaşta değil, baştadır. <laughs> Aynen artık bunu da şey yaparsınız, kullanırsınız sonra cebinizde dursun.
Bu ya atışı da! Sıkarım lan! Sıkarım lan bak! Ananı sikeyim!
Ananı sikeyim. Manyak çıktı, manyak çıktı.
Selamun aleyküm.
Kim bu?
Anan.
Aleykümselam.
Annen.
Ben şu an evde Berkcan. Gerçekten şu an bizde. Lütfen yani burada.
Ayla teyzeciğim şakaydı.
Aile teyzeciğim şakaydı.
Rengimi değiştirdin.
Aa!
Şimdi sizin için nasıl geçti? Bir House of Gamers macerası geçti üzerimizden. Sizin için nasıl geçti?
Ben Efe'yim şu an. <laughs> Arkadaşlar kanalımın adı Efe Uygaç, benim adım da Efe Uygaç.
Yeter! Yeter! Allah aşkına ya.
Abi çok iyi ya.
Adam niye sikecek gibi bakıyor anlamadım ki arkadaş ya. Oğlum ne oluyor, korktum, bu ne lan böyle?
Harbiden bu adam ne ya? Ne yapıyor bu? Kafası güzel bunun, ben size söyleyeyim. İçmiş bu bir şeyler. Ha, Oğuz Şaşı'dan bahsetmiyorum ya. Diğerinden bahsediyorum. Şaşı. Şaşı değil. Tamam. Oğuz Şaşı. Tamam oldu mu? Oğuz Şaşı. Oldu mu? Çok şey değişti mi? <laughs> Şaşı değil. Tamam Şaşı değil. Allah kahretmesin sizi ya.
Oğlum bu adam niye böyle? Oğlum ne oluyor?
Lan içeri.
Sensin lan. İtolit siksin sen, oradan bir de küfür et.
Kaç kaç kaç. Geliyor geliyor geliyor. Ananı sikeyim.
Gelmezse amına koyayım bana ne ya.
Kaç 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 kaç.
Arkada.
Geldiler.
Gelmesi.
Kim lan? O bomba neydi?
Oğlum uzaylılar uzaylılar, yat yat yat.
Ya.
Kaç uzaylı
Yat yat. Uzaylı çıktı, yemin ederim bu da uzaylı çıktı.
Fındık kıran yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam yakalarsan.
Evet. Winx Club şarkı mı?
Ananı sikeyim, Winx Club dinliyorum. Winx Club dinliyorum, hiçbir şey yok. Winx Club dinliyorum. Hakim Bey, Winx Club dinlemek yasak mı? Winx Club dinlemek yasak mı ama?
Ne alaka bunun mevzusunu anlamadım. Winx Club'la mı açıyor?
Alın beni götürün Winx Club yasaksa. Winx Club yasaksa beni götürün buradan.
Ya duygusal arkadaşımız, niye elliyorsunuz ya? Duygusal işte. Winx Club dinlemek istiyor. Rahat bırakın. Abi montaj çok güzelmiş ama ya.
Pislik var. Tavada pislik var Rıza Baba.
<laughs> Musluk küstü. <laughs> Musluk küsmüş şu an. Trip atıyor. <laughs> Bak.
I'ma fuck you up man.
Seslere bak seslere.
Oğlum çok iyi oyun ya.
Düzelmiyor amına koyayım, araya kaçtı diyorum.
<laughs> Ay o pantolon ne öyle ya?
Efendim gözlerimi alamıyorum, söyle.
Ya komutan durun ya. Geri koydum şimdi. Benim kıza vurdu lan! Benim kıza vurdu lan! İn lan arabadan, amına da aşağıda siktim beni. Gel lan buraya. Anam.
Anam diyor ya sonunda bir de.
Amına koyayım.
Bu gerçek mi? Bu gerçek mi? Niye bu Türkçe konuşuyor?
Gel lan buraya.
Amına koyayım.
<laughs>
Amına koyayım.
Abi ne yaptınız adama? Salak chat. Ne yaptınız adamı salak chat? Sevgilisi Türk ve eşi yayın yapıyor. Ha ciğerden söylüyor. Allah belanızı vermesin. Türk yapmışsınız adamı harbiden ya. Kendinizden yapmışsınız adamı. Adam öğrete öğrete ilk kelime olarak bunu mu öğrettiniz lan? Puh. Allah'ım yarabbim. Puh.
Güzel müzik çalmıyor diye. Bir vurayım dedim.
He.
Bir vurdum.
He.
Gözüm hastanede açtı.
Esah mı?
He.
Şaplaklı mı?
Bir şey diyeceğim, hangi radyo?
Yok yapma yapma oğlum, bak burada patlayıcı şeyler var, yapmayın. Lan yapmayın lan. Ananı.
Bu ne ya?
Selamun aleyküm. Sen iskeceğim. Bok siker.